AK Parti davamıza gönül vermiş kıymetli teşkilat mensuplarımız, AK Parti'mizin yirmi dördüncü kuruluş yıl dönümü dolayısıyla teşrif ettiğiniz için hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İstanbul Caddesi'nde Dilek İşhan'daki ikinci katta böyle hazır ofis vardı. Oraya tuttuk. İşte bir arkadaşımız toplantı masasını yaptı. Bir arkadaşımız bilgisayar aldı. Öyle herkese bir şeyler e, yükleyerek ilçe teşkilatımızı oluşturduk. Toplantılarımıza başladık. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımız, o zaman tabii Genel Başkanımız açılışımıza geldi burada. Bir gün açılış oldu. O açılış fotoğrafımız da var böyle toplu olarak bir tane. Orada da tabii hep beraber bir e, açılışı yaptıktan sonra yol yürümeye başladık. E bizim bunları da vatandaşa anlatmamız lazım. Bakın bunların bir hizmeti yok. Bakırköy'de bir tane üst geçit yaptılar. Üç ay sonra yıkıp tekrar yaptılar. Hesaplayamamışlar. Altından kamyon geçemiyor.
Bu dava bir bayrak yarışı. İnşallah Bakırköy Teşkilatı olarak bizler durmadan çalışacağız. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin anahtarını hem de Bakırköy Belediyesi'nin anahtarını inşallah Cumhurbaşkanımıza teslim edeceğiz.